Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sokak simidi hazırladım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık muhteşem bir tarif oldu. Ve şimdi yapılışına geçiyorum. Evet, şöyle kabımın içerisine iki su bardağı ılık su aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı instant maya ekledim. Kuru maya da kullanabilirsiniz ve bunun üzerine de bir tatlı kaşığı toz şeker ekleyip şöyle karıştırıyorum. Karıştırma kabıma da şöyle dört buçuk su bardağı un aldım. Klasik su bardakları ölçüsünde. Şöyle ortasını havuz şeklinde açıyorum. Öncelikle dört buçuk su bardağı unla başladım ve sonrasında kaşık kaşık ilave etmeye başladım hamurun kıvamına göre kontrollü bir şekilde. Ve şöyle bir çimdik tuzum vardı, onu da unumun üzerine şöyle serpiştirdim. Ve ortasına da şöyle iyice erimiş olan maya ve toz şeker karışımını ekledim. Yavaş yavaş şöyle öncelikle çatal yardımıyla hafif yanlardan unu içe doğru alarak karıştırdım. Sonra da elimle yoğurmaya başlayacağım. Evet, şöyle kaşık yardımıyla un ilavesi yapıyorum. Hamuru güzelce yoğurmanız gerekiyor. En önemli nokta bu. beş beş buçuk su bardağı kadar un kullanmış oldum. Ve tezgahta beş dakika durmaksızın hamurumu yoğurdum. Şöyle çekiştire çekiştire hamurunuzu yoğurun. En önemli püf noktalarından bir tanesi de bu. Gördüğünüz gibi şöyle çeke çeke hamurumu yoğuruyorum. Hatta arada şöyle tezgahımın üzerine hamurumu şöyle vurup katlıyorum. Şöyle hafif ele yapışan bir hamur. Evet, iyice yoğurduktan sonra hamurumun son hali görmüş olduğunuz gibi yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde ettim. Ve şimdi hamurumu mayalanması için kabına alıyorum. Üzerini streç filmle kapatabilirsiniz. Ben poşet geçirdim. Ve şimdi kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Tabii odanın ısısına göre bu değişebilir. Evet ve şimdi hamurum mayalandı.
Muhteşem bir hamur oldu gerçekten, yumuşacık. Dediğim gibi hafif ele yapışıyor. Şöyle hamurumu tezgahımın üzerine alacağım ama öncesinde tezgahımı unluyorum. Birazcık tezgahta yoğuracağım. Havasını alacağım. Her defasında mutlaka tezgahınızı unlayın çünkü yapışıyor. Bu sizi korkutmasın. Acaba ununu az mı koydum diye endişelenmeyin. Ve şimdi hamurumu sekiz eşit parçaya bölüyorum. Şöyle bezelerimi hemencecik hazırlıyorum. Evet, şöyle bezelerimi elimle açacağım tezgahımın üzerinde. Hamuru açarken ellerinizi hafif unlayın. Çünkü yapışabilir. Tezgahı unlamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü o zaman açması zor oluyor. Böyle arada bir yapıştığını hissettiğinizde hafif ellerinizi unlarsanız sorun çözülür. Şöyle yuvarlıyorum. İki ucunu birleştirdim. Ve simit şeklini veriyorum. Bu arada simitlerinizi hazırladıktan sonra mutlaka unlamış olduğunuz tezgahın üzerine koyun. Çünkü yapışabiliyor. Benim bir tanesi yapışmıştı öyle. Allah'tan çok erken fark ettim. Şöyle hemencecik açıyorum zaten. O kadar güzel bir hamur ki hemencecik açılıyor. Şöyle arada bir ellerimi unluyorum farkındaysanız. Simitlerimin hepsini hazırladım. Tezgahıma dizdim. Unlanmış tezgah mutlaka dizin. Şöyle yarım su bardağı pekmez ve üç yemek kaşığı suyu karıştırdım. Şöyle bir kasede susamım var. Ona ekleme yaptım ben. O birazcık az geldi. Şöyle öncelikle pekmezli suya batırıp daha sonrasında da susama buluyorum. Ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime alacağım. Ama fırın tepsime alırken de şöyle kenarlarından birazcık çekiştireceğim. Şöyle birazcık yanlardan çeke çeke simitlerimi tepsime diziyorum. Evet ve hiç bekletmeden önceden ısıtılmış iki yüz yirmi dereceli fırında simitlerimi pişiriyorum. Üzerleri altı nar gibi kızarana kadar. Evet ve simitlerimin fırından çıkmış hali. Ev mis gibi simit koktu. Mutlaka deneyin derim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir tarif oldu. Ve inanılmaz kolay. Gerçekten hiç zamanınızı almıyor.
Hemencecik sabah kahvaltıya hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Altı da nar gibi kızardı. Evet, bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.